Eve, eve, eve.
Lan?
Ha? Hı?
Ne yapıyorsunuz lan simidi soytarlar?
Hiç el oyun oynuyoruz.
Aa, ben de oynayayım, ben de oynayayım lütfen.
Hmm, tamam oyna.
Yes, yaşasın yaşasın.
Oy, lan? Tamam o zaman seversin.
Ha, gel hadi gel gel gel. Ha. Nereye gitti?
Oğlum burada ne oldu? Kalk ayağa, kalk kalk. Oğlum kalk kalk. Kalk hadi. Kalk. Hadi kalk. Lan oğlum sana ne oldu?
Öğretmenim. Abdülhamit bana vurdu.
Hocam özür dilerim. Şey, benim elimler biraz fazla kaçtı da.
Oğlum elinin ayarına tükürürüm şimdi ya. Neyse bu seferlik affettim. Bir daha olmasın. Ağzınıza ostururum.